Ben geldim, ben geldim. Masal saatimiz başlıyor. Merhaba çocuklar. Bu hafta yine çok güzel bir masalla sizlerleyim. Masalımızın ismi Kaplumbağa ile Tavşan. Hadi o zaman bakalım başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanda şımarık mı şımarık bir tavşan varmış. Tavşan,
En hızlı benim. Kimse koşuda beni geçemez.
diyerek herkesi hor görüyormuş. Geyik, sürekli şımarıyorsun demiş. Tavşan gururla,
Öyleyse çıkın karşıma
diye konuşmuş. Hayvanlar onunla yarışa hazır değilmişler. Bu sırada kaplumbağa yavaş yavaş gelmiş ve meydan okuduğunu duydum demiş. Tavşan yine meydan okumuş. Kaplumbağa yarışmayı teklif etmiş. Tavşan da onunla alay etmiş. Sonunda yarışmaya karar vermişler. Yarış alanı hazırmış. Ormandaki bütün hayvanlar gelmişler. Kaplumbağayı destekliyorlarmış. Tavşan da kazanacağına eminmiş. Ve maymun bayrağı sallamış, yarış başlamış. Tavşan çok hızlıymış. Kaplumbağa gene ihtiyar gibi koşuyormuş. Tavşanın kazanacağı kesin görünüyormuş. Tavşan yolu yarılamış bile. Geriye bir bakmış ve demiş ki,
Kaplumbağa akşama anca gelir. Şurada bir keyif yapayım
diye içinden bir geçirmiş. Ve ağacın altına bir güzel uzanmış. Bacak bacak üstüne atmış ve dinlenirken uyuyakalmış. Kaplumbağa azimliymiş. Bütün gücüyle yürümeye devam ediyormuş. Tavşanın uyuduğu yere kadar gelmiş. Durmamış, yürümeye devam etmiş. Kaplumbağa bitiş çizgisinde ulaşmak üzereymiş ama o esnada tavşan uyanmış. Kaplumbağayı görmüş. Yetişmek için bütün gücüyle koşmuş. Ama çizgiyi kaplumbağa geçmiş. Hayvanlar onu kutlamışlar. Tavşan yaptığı hatayı anlamış ve bir daha kimseye yarışmaktan söz etmemiş. Ve kimseyi küçük görmemeyi öğrenmiş. Ve masalımız burada sona ermiş. Haftaya başka bir masalla görüşmek üzere.